Seviyelerden düştü endeksimiz. Şu an 4617 seviyesinde. Aşağıdaki destek bölgesine doğru kayıyor günlükte. Gelebileceği yerleri konuşacağız. Seçimden sonra nasıl olur? Onlarla ilgili konuşacağız. Aşağıda 4475 seviyesinde destek bölgesi var. Oraya yakın. Oraya doğru kayıyor şu anlık. Her gün neredeyse eksi 3, eksi 2 yaparak aşağı doğru gidiyor. Şuraya kadar güzel gitmişti endeks. Yani 5700'lü seviyelere doğru güzel bir şekilde hızlanmıştı. Sonrasında zigzag atmaya başladı seçim yaklaştığı için. Milleti korkutuyorlar, aşağı doğru salıyorlar endeksi. Geçmişteki günlerde de aynı şekilde hareketler olmuş. Sonrasında tekrardan yükseldiğini görmüşüz geçmişteki günlerde. Yukarıda 5200 seviyesi var. Direnç seviyesi olarak orayı görebilir. 4475'e değerse seçimden sonra oralara doğru yükseleceğini düşünüyorum. 5513 seviyesinde bir direnci var. Oraya doğru gelebilir. 5200'ü yukarı doğru kırarsa. Şuraya gelmiş. Orayı aşağı doğru kırmış. Yeni bir desteğini oluşturmuş. Sonra yukarı doğru gitmiş. Direnci kıramamış. Tekrardan aşağı doğru düşmüş. Yani oyalamışlar burada. Büyük ihtimalle elindeki malları çıkarmışlar tahtacılar. Endekste o şekilde hisselerin çıkıp yükselmesine doğru bir destek, bir direnç şeklinde oluştura oluştura yatay bölgeye sarmış. Hemen bir haftalığına bakalım endeksimizin. Haftalıkta da yatay seviyede aşağıdaki destek bölgesine kaymış bir şekilde gözüküyor. Seçime kadar oyalıyorlar. Bakalım nasıl olacak. Ve burada da önemli olan şey 4475 seviyesini aşağı doğru kırmamasıdır endeksimizin. Aşağı doğru kırarsa diğer destek bölgelerine doğru kayacaktır. Aşağıda 4000'li seviyeler gözüküyor. 4475'i kırarsa. İnceleyelim. Yani takip edelim 4475'li seviyeyi. Kırarsa tekrardan daha bir video yaparız. O zaman da yeni destek bölgesini oluşturmuş olur. Yukarı doğru giderse de 5200-5500 seviyelerini göreceğimizi düşünüyorum. 3 tane güzel hisse buldum. Onlardan bahsedeyim. Brisa, Gözde Girişim ve İş CTR, İş Bankası C hisseleri. Brisa'yı bir önceki videoda da bahsetmiştim. Şu kısımlardan bahsetmiştim hemen hemen 48, 49 liralardan 64'e kadar yükselişini yaptı. Yatay bölgeyi aşağı doğru kırdı endeksin düşmesiyle beraber. RSI puanı diplerde 37 seviyelerde 55 puanlara doğru gelecektir RSI puanı. Şirketin bilançosuna baktığımız zaman şirketin bilançosu öyle kötü değil, borcu yok. Sermayesi az, karı fazla. Hikayesi olan bir şirket. Büyüme yolunda olan bir şirket. Endeks eksi 3, eksi 4 yaparken birisi artı 4 yaptı. Destek bölgesinden yukarı doğru onayını aldı ve şu an 43.30 seviyelerine doğru gelmeyi başardı Brisa hissesi.
Bu hissenin güzel alım yeri 41.30. 40 seviyeleri, 41-40 seviyeleri. Aşağıda 35-26 süper, yani alınabilecek en güzel yer 35 seviyeleri. Oraya gelmesi için de eksi kaç yapması lazım hemen bir bakalım. Eksi 18 yapması lazım oraya gelmesi için de. Oralar güzel alım yerleri diye gözüküyor. Yukarıda 64'leri test etmiş. Tekrardan test edebilir mi? Niye test etmesin? Zaten buraya değdikten sonra yukarı doğru 64 liraya kadar gitmiş. Yani 44'lerden. Şu anda 43.30 seviyelerinde alım fırsatı da vermiş bu hisse. Buradaki şekilde yükselmeye devam ederse 64, daha sonra 80 liraları bulacaktır bu hisse diye düşünüyorum. Endeksin iyi olması lazım. Ve seçim olayları biterse daha net bir şekilde açıklık getirilebilir. Hemen bir haftalığına bakalım. Bir de 45 dakikalığına bakalım Brisa'nın. Haftalıkta destek bölgesine doğru kaymış gördüğünüz gibi. Onayını aldı. Yani tepki yükselişi yaptı desteğe değdikten sonra. O 40-41 seviyesine alınabilirdi Brisa hissesi. Yukarıda 64 lira doğru gidecektir. Seçim vesaire bittikten sonra bakın düşmüş, çıkmış, bir daha düşmüş. İlla ki çıkacaktır. Fiyatı da primsiz şu an. Hemen bir de 45 dakikalık grafiğine bakalım Brisa'nın. Diplerde mi? 45 dakikalığı da fena değil. Yukarılarda göreceği yerler var diyelim. Alım yeri de 40-41 seviyeleri alım yeri olabilir. Diğer hissemize geçelim. Gözde girişim hissesi. Bu hissede 26 liralardan 12 liralara düşmüş. Neredeyse yarısı. %50 kadar düşüş yapmış bu hissede. Fib düzenlemesini bir kaldıralım. %50 kadar düşüş yapmış. %53 kadar. 7-8 liralardan 26 liraya kadar gitti. Primini yaptı. Şu an düştü. Olması gereken seviyelere doğru geldi diye düşünüyorum bu hisseyi. Aşağıda 12.08 seviyesine bir destek bölgesi var. Oraya doğru kayacaktır. Şu an 12.71 seviyelerinde. RSI'de diplerde. Şurada gördüğünüz gibi. Yukarılarda 70-80 puanlara doğru gelebilir. 22'li puanlarda RSI. Fena bir hisse değil. Bunun da kar vesairesi güzeldi. Onu incelemiştim. Çok bekletmişler hisseyi zamanında. 10 lira ile 7-8 lira arasında bayağı bir dinlenmiş. Sonrasında 26 liralara doğru primlenmeye başlamış bu hissede. Hissenin fiyatı şu an 12 lira. Ya şöyle bir 10 lira civarı, 9 lira civarı olunursa alınabilir. Seçime kadar düşüşünü yaparsa güzel alım fırsatları gelebilir.
Bu hisseler yarı fiyatına düşmüş hisseleri gösteriyorum ben sizlere. İş CTR sadece öyle değil. Birisi 60'lardan 40'lara düşmüş. Gözde girişim 26'lardan 12'lere düşmüş. %50 düşmüş ve gidebilecek şirketleri gösteriyorum. Diğer videolarda, diğer hisselerde gelecektir. Sadece bu hisselerde yok. Bu da bu şekilde. 20'lere doğru tekrardan gideceğini düşünüyorum. Güzel alım yerleri 9-10 seviyeleri. Hemen bir haftalığına bakalım. Haftalıkta nasıl? Haftalıkta düşüş trendi içerisinde. Aşağıdaki 12.08 desteğinde tutunması lazım bu hissenin de. Bu da fena değil. İşçi hissesine geçelim. Bu güzel 3 tane tepe attı. Şuradaki tepeyi kıramayınca aşağı doğru geldi 9 liralara kadar ve 15 liralara kadar geldi bu hisse. Şu an hissenin fiyatı 10.83. Bu da eksi 4 yapmış. Bunun gidişatı güzeldi. Şurada bir üçlü tepe noktasını oluşturdu. Burayı da şurayı kırdıktan sonra düştü. Sonra tekrardan buraya doğru geldi. Güzel alım yeri 9.27 seviyesi, 9.20 seviyeleri. Oralardan alım yapılabilir şu kısımlardan. Oraya doğru kayıyor bakalım. Şu an destek bölgesi üzerinde. 10, burada bir destek bölgesi var. 10.60, 10.70 seviyesinde oraya yakın. Orada tutunmayı başarırsa tekrardan yukarı doğru atabilir bu da. 2-3 liralardan gitmişti bu da 2022 yıllarına bakarsak. Aslında birçoğu güzel kazanç getirdi. Pandemi zamanında ve 2022 civarlarında alınsaydı BIST 30'daki şirketlerin birçoğu güzel kar getirdi. Seçim gelince düşüyor birçok hisse. Yani seçim geliyor. SEÇİMDEN SONRA dolar da yükselebilir. Büyük ihtimalle dolar yükselecektir. Dolar yükseldiği için de hisselerin fiyatları da primlenebilir. Endeks de şu an dalgalı. Endeksi de izlemek lazım. Tekrardan bir videosunu yaparım endeksin. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tekrardan numaramı bırakayım buraya. Telegram grubunu artık yapmıyorum. Özel sorularınız olursa WhatsApp üzerinden bana yazabilirsiniz. Kişiye özel hisse incelemesi, soracağınız sorular olursa bu numaradan bakıyorum. Ücreti aylık 200 lira. Ücreti değiştirmedim. Aynı şekilde bana bu numaradan yazabilirsiniz. Diğer videolarda diğer hisseler gelecektir. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.